Bir varmış, bir yokmuş, aç ayı ormanda bal arıyormuş, ormanın derinliklerinde dolaşırken bir evden gelen güzel kokuları almış. Kokular onu meraklandırmış, peşinden gitmeye karar vermiş. Ayı, kokuların izini sürerek bir evin camına kadar gelmiş. Camın önünde bir ocak olduğunu görmüş ve orada pişen lezzetli yemeklerin kokusu burnuna dolmuş. Açlıkla karışık bir heyecanla camın içine bakmış. O sırada evdeki aile, ayının varlığını fark etmemiş. Ancak bir süre sonra, yemeklerinin ortadan kaybolduğunu fark etmişler. Annesi, "Bizim yemeğimiz nereye gitti?" demiş. Oğlu Hasan'a dönerek, "Hasan, sen mi yedin yemeği?" diye sormuş. Hasan şaşkın bir şekilde, "Yok anne, ben yemedim." demiş. Annesi eşine dönmüş, "Sen mi yedin?" diye sormuş. Eşi de yemediğini söyleyince, gözleri kızına çevrilmiş. Annesi, "Sen mi yedin, kızım?" demiş. Kızı da masum bir ifadeyle, "Hayır anne, ben de yemedim." demiş. Aile birbirine bakarak ne yapacaklarını düşünmeye başlamış. Tam o sırada anneleri dolaptan yemeği çıkartıp tekrar ısıtmaya karar vermiş. Yemeği ısıttıktan sonra, birden aile fertleri camda ayıyı fark etmişler, ayının yediğini anlamışlar. Korkmuşlar, geri çekilmişler camdan. Ayı normalde evlerin olduğu yere gelmezmiş. Çok acıktığı için akşamın karanlığında geldiğini anlamışlar. Ayıya bağırmadan, onu korkutmadan fener tutarak kaçırmayı başarmışlar. Daha sonra ayı yesin diye kapıya yemek bırakmışlar. Hey afiyette tavuklu pilav yemiş ve yaprak sarması gözden kaybolmuş. Aile bu şekilde hayvanlara dostluk, sevgi ile yaklaştı ve çocuklarına paylaşmayı öğretti. Hem eğlenceli hem de güzel bir anı oldu.